Sürecek bir Melike'ye gidelim.
Şampiyon takımın taraftarları şu anda Vodafone Arena'nın dışında büyük bir coşku yaşıyorlar. Kartal Yuvası mağazasının önündeyiz. Burada bir sürü taraftar bağıra bağıra tezahüratlar yapıyor. Bu şampiyonluğu kutluyor. Yanımda da taraftarlarımız var. Küçük bir taraftar var. O beni Kartal Yuvası'nda buldu. Benimle ropörtaj yapmak istedi. Ona söz vermiştim. Önce ona mikrofon uzatacağım. Bu senin ilk şampiyonluğun mu?
Evet.
Neler hissediyorsun? Önce ismini söyle.
Kaan.
Kaan, anlat bize biraz. Nasıldı maç?
Güzeldi. Ben 3-0 tahmin etmiştim. Ama sonun bir golü yedik. 3-1 ama şampiyon olduk.
Nasıl hissediyorsun? Nasıl bir duygu şampiyonluğu?
Çok güzel bir duygu.
Bize bir şampiyonluk sevinci yap o zaman. Evet, teşekkür ediyoruz bu yavru kartala. Siz neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyum. Onunla birlikte ilk şampiyonluğumuz. Çok gururluyuz. İnşallah seneye tekrarlayacağız.
İnşallah. Evet, diğer taraftarlarımızı da alalım yanımıza.